Çok duygu. İyi misin? Çok duygu.
Yavuz Sultan Selim Mısır seferine giderken ordusu bağlık bahçelik yerlerden geçiyor. Pek çok ordunun geçtiği gibi. Üzümler, elmalar, türlü meyveler var bu bahçelerde. Padişahın içine o bahçelerden geçtikten sonra bir şüphe düşüyor. Acaba askerlerim bu meyvelere dokundular mı? Sahibinden izinsiz bu meyvelerden aldılar mı diye. Emir veriyor, askerlerin heybelerine baktırıyor. Heybeler kontrol ediliyor ve heybelerde herhangi bir meyveye rastlanmıyor. İçi rahatlıyor padişahın ve el açıyor, dua ediyor. Ey Allah'ım, haram yemeyen bir ordumuz var, sana şükürler olsun. Kanuni Sultan Süleyman da ordusu ile yine bir bağ bahçeden geçiyor. Asker susamış. Üzümler de öyle güzel görünüyor ki, o susuzluktan dudağı çatlayan Mehmetçiklerden bir ikisi o asmalardan bir iki salkım üzüm koparıyor ve yerine birer kese akça bağlıyorlar. Dün böyle oluyordu. Bugün de hiçbir şey değişmedi. Bugün de kahraman askerlerimiz, güvenlik güçlerimiz, kuvvetlerimiz, yiğit polis kardeşlerimiz tıpkı ecdatları gibi, tıpkı dünkü ataları gibi zor durumda kalıp da aldığı bir miktar şekerin, bir tutam tuzun, iki lokma ekmeğin ücretini, karşılığını, parasını fazlasıyla oraya bırakıyorlar ve hakkınızı helal ediniz diyorlar. Aldığınız her nefes size ananızın ak sütü gibi helal olsun yiğitler.
Dün Peygamberimizin yanı başında Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te şehadete eren sahabeyle Malazgirt'te, Niğbolu'da, Çaldıran'da, Viyana'da, Çanakkale'de, Yemen'de, Sarıkamış'ta, Galiçya'da, Hicaz'da ya da Allahu Ekber dağlarında ya da İstiklal Savaşımızın bütün cephelerinde, Kore'de, Kıbrıs'ta ve bugün hala süregelen iç güvenlik harekatımızın, operasyonlarımızın her safhasında şehadete eren yiğitler şimdi cennette birbirlerine komşu oldular. Kahraman subay astsubaylarımız, gözü pek polislerimiz, yiğit uzmanlarımız, alınları öpülesi Mehmetçiklerimiz birbirlerine yaren oldular. Ve daha birkaç gün önce dört yaşındaki yavrusu ile İrem'le babası polis Mehmet birbirlerine ay ve yıldız oldular. Birisinin kocaman bir tabutu, birisinin avuç içi kadar bir tabutu vardı ve yan yanaydılar. Kanları yerde kalmasın diye, gözleri arkada kalmasın diye, hakları bize helal olsun diye üzerimize düşen bir vazife var. Ve bu vazife şu dörtlükte saklı. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Onlar öldüler. Ama bu cennet vatandan bir karış toprağı vermediler. Topu topu aşağıdan yukarıya hesap etseniz Çanakkale otuz beş kilometredir o sahil sınırı. Biz o otuz beş kilometrelik sahil sınırını vermemek için iki yüz elli bin şehit verdik. Bir karış toprağı verdik mi? Vermedik, vermeyiz. Dün Sarıkamış'ta doksan bin kardeleni dağ yan yana sırt sırta dizdik. Şehit oldular. Bir karış toprak verdik mi? Vermedik, vermeyiz. Dün ecdat vermedi, bugün onların yavruları, çocukları da vermeyecekler. Bu hafta kahraman bir komutanımızı, Şehit Piyade Yüzbaşı Ahmet Cevat Olhon'u yad ediyoruz. Mehmet Ali Bey ve Halime Hanım'ın göz ağrısı oğulları. Benim de görev yapmaktan onur duyduğum Maltepe Askeri Lisesi'nde on dört yaşında iken üniforma ile tanıştı.
Asker bir aileden geliyordu. Şanlı bir piyade zabiti olarak Mektebi Harbiye'den mezun oldu. Çeşitli birliklerde görev yaptıktan sonra gönüllü olarak Kore'ye giden birliğimize katıldı. Binlerce kilometre uzağa gitti. Dosta yardım ve dünya barışına bir parça olsun, bir nebze olsun katkı sağlamaktı onun amacı. Bu coğrafyada, bu bilmediği yeni coğrafyada pek çok Mehmetçik gibi, pek çok komutanı gibi destan yazan yiğitlerimizden birisi oldu. Düşmana korku saldı, dosta güven verdi. Memlekete dönüşte kendisine evlilik için söz verdiği bir de yavuklusu vardı. Adı Arzu. Çok seviyordu onu ve Arzu Hanım'ı eşi olarak görebilmeyi, çocuklarının annesi olarak görebilmeyi çok arzu ediyordu. Bunun hayalini kuruyordu. Genç, dinamik, gözü pek bir yüzbaşıydı. Hiçbir şeyden çekinmezdi. Komutanları ona bir emir verirler ve sonrasını düşünmezlerdi. Çünkü o ne yapar eder, o emrin gereğini yerine getirirdi. Yüzbaşı Ahmet Cevat, spora meraklı ve bilhassa da pehlivanlığa, güreşe yatkın bir yiğitti. Savaş alanları sanki onun için yaratılmıştı. Yerinde duramıyordu. Bir o yanda, bir bu yandaydı. Mehmetçiklerini kollar, her daim onların önünde yer alırdı. Onların dertlerini dinlerdi. Onlara hem komutan, hem ağabey, hem baba, hem de bir arkadaştı. Kunuri muharebelerinde yaralandı. Hastaneye kaldırdılar onu. Aslında yarası ağırdı. Tedavi ettiler. Ama yerinde duramıyordu bu yiğit. Ve henüz daha iyileşmeden sızlanmaya başladı. Benim yerim burası değil, benim yerim hastane değil demeye başladı. Ve alay komutanı Albay Celal Dora onun ısrarlarına dayanamadı, hastaneden çıkarttı ve daha rahat edebileceğini düşündüğü alay karargahında bir görevle onu görevlendirdi. Bu genç yüzbaşının suratı asıldı. Bu emre karşı gelemese de artık eskisi kadar şevkli görünmüyordu. Bu duruma üzülen alay komutanı onu tekrar cepheye gönderdi ve yedinci bölüğün komutanı oldu. Ötesi yine nice kahramanlık destanı. Ötesi yine nice yiğitlik hikayesi. Ve en son üç yüz altı rakımlı tepeyi ele geçirme emri aldı. Yerinde durur mu bu deli yiğit? Çetin bir muharebeden sonra tepenin başındaydı bu bizim büyük kahramanımız. Görev tamamlanmıştı ki bir şarapnel parçası geldi göğsüne.
Çözüldü dizlerinin bağı. Gözün önünden bir film gibi geçti kısa hayatı. Henüz arzu kıza kavuşamamıştı. Henüz bebeği olmamıştı. Henüz baba olmamıştı. Üsteğmen Niyazi hemen koştu komutanının yanına. Komutanım dedi, nasılsınız? Zar zor konuştu yüzbaşımız. Dedi ki, beni boş ver. Askerlerimiz nasıl, iyiler mi? Niyazi Üsteğmen'in gözleri dolmuştu. Onlar iyiler komutanım dedi, siz nasılsınız? Yüzbaşı Ahmet Cevat tebessüm etti ona. Vatan sağ olsun kardeşim diyebildi sadece ve kelimeyi şehadet getirerek aziz ruhunu Allah'ına huşu içerisinde teslim etti. Peygambere komşu olmaya gitti.
Bir Kuleli olarak bu aziz vatan için, bu kutsal vatan için canlarını veren şehitlerimizi andığımız bu törende bulunmaktan büyük bir gurur ve mutluluk duyuyorum.
Askerlerin kendi aralarında yaptığı bir tören değildi. İnanılmayacak etkileyiciydi. Askeriyle, siviliyle, Mehmetçiğiyle, askeri okul talebeleriyle Anadolu'nun her yerinden gelmiş insanlarla dualar yer aldı. Genelkurmay Başkanlığı'na tekrar tekrar teşekkür ediyorum.